Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle baş başayız. Uzatmadan hızlıca arkadaşlar sorularımıza geçelim. Yine 3 adım sorularımızdan birisi sevgili dostlarımız fiillerle ilgili bu defa 3 adım sorusu çözüyoruz. İkinci adımla ilgili çözmüştük hatırlarsanız. Biraz daha zor sorular bunlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil kullanılmamıştır diyor sorumuzun birinde. Bir diğer sorumuzda ise bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza gelelim. Şimdi değerli arkadaşlar sorumuz şöyle. Ceyhan seçeneği burada doğru cevabımız olarak bizi karşılıyor. Şimdi tatile gitmekten son anda vazgeçmiştik derken arkadaşlar vazgeçmek burada bir birleşik fiil kullanılmış arkadaşlar. Orada neler konuşulduğunu size anlatamam. Anlatabilmek kurallı birleşik fiilin olumsuzu. Anlatamam. Dikkat edin. Burada bizi şaşırtmak için böyle bir cümle kurmuş. Denizli seçeneğine bakalım. Beni karşısında görünce çocuklar şoke olmuştur. Şoke olmak. İsim artı yardımcı fiille kurulmuş arkadaşlar. Arabayı evin karşısındaki boş alana park ettim. Park etmek. İsim artı yardımcı fiille kullanmış. Fakat Ceyhan seçeneğinde buradaki olmak fiili arkadaşlar yardımcı fiil değil, asıl fiildir. Gerçek asıl fiildir. Havanın sıcaklığı yüzünden bu yıl ekinler geç oldu. Yani oldu tek başına nedir? Arkadaşlar yüklemdir burada. Dolayısıyla burada oldu kelimesi yardımcı fiil olmadığından dolayı birleşik fiil değildir. Yani geç oldu bir birleşik fiil değil. Ekinlerin geç bir zamanda olduğunu ifade ediyor. Yani olgunlaştığını, bittiğini ifade ediyor. Bundan dolayı Ceyhan seçeneği doğru cevaptır arkadaşlar. Altıncı soru. Evet, sağ taraftaki soruya baktığımız zaman burada da arkadaşlar bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen arkadaşlar hemen bakalım. Burada birleşik fiile yer verilmiştir diyor. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Birleşik fiilleri gösterelim. Bakın, ulaşılabilirlik, sahip olmak, yorumlayabilen. Arkadaşlar dikkat edin. Sahip olan, gene bakın. Üretebilen, değerli kılmak, tutabilmek. Şimdi bunlar birleşik fiil. Kimisi isim artı yardımcı fiille, kimisi kurallı birleşik fiil arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Mesela bak, sahip olmak, sahip olan derken orada isim artı yardımcı fiil. Ama bak ulaşılabilirlik diyor. Ulaşmak, ulaşılmak, ulaşabilmek, ulaşılabilmek. Evet, dikkat edin.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bu noktalara dikkat ediyoruz. Birleşik fiile yer verilmiş. Peki türemiş yapılı fiil var mı? Tabii ki var. Bak mesela ulaşmak, ulaşılmak ne oldu? Yardımcı fiil aldı kelime, değil mi? Evet. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar görelim. Mesela üremek, üretmek, bakın yapım eki alıyorum. Dikkat ettiniz mi? Evet. Mesela şekil, şekillemek, şekillenmek. Dikkat ediyor musun arkadaşlar? Evet. İsim artı isimden fiil yapan ek şekillenmekte. Bakın gelmiş. Dolayısıyla bir fiil gövdesi oluştu. Peki çekimli fiiller kullanmıştır. Evet. Mesela kılmıştır diyor bak. Şekillenecektir arkadaşlar. Bakın burada ne görüyoruz? Çekimlenmiş fiil görüyoruz. Bildirme eki almış. Kuvvetlendirme eki almış. Aynı zamanda dikkat edin sevgili arkadaşlar. Çekim eki almış. Devam edelim arkadaşlar. Çekimli fiiller yani mevcut. Ek fiilin geniş zamanı ile çekimlenmiş fiiller vardır. Doğrudur. Mesela şekillenecektir derken arkadaşlar oradaki dırdır veya kılmıştır derken dırdır nedir? Ek fiilin geniş zaman ekidir. Burada çok önemli bir şey söylemek lazım. Arkadaşlar dırdır eğer fiile getirilirse kuvvetlendirme eki alır. İsme getirilirse bildirme eki adını alır. Ama isimlere geldiği zaman genellikle dırdır eki düşer. Burada dikkat edin. Çekimli fiile geldiği için düşmemiş, kuvvetlendirme anlamı ifade ediyor. Dolayısıyla değerli öğrencilerim D seçeneğinde görüyoruz. Ama oluş fiiline yer verilmiştir diyor. Hayır, burada bir oluş fiili yok. Oluş fiili biliyorsunuz arkadaşlar nesne almayan fiillerdir, eylemlerdir. Kendi kendine olma, yani dışarıdan bir müdahale olmadan yapılma, olma, oluşma anlamı ifade eder. Mesela kızarmak, mesela sararmak gibi. Bunlar nedir? Oluş fiilidir. Nesne almazlar. Dolayısıyla oluş fiili burada yer almamakta. Onun için değerli öğrencilerim doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet, değerli öğrencilerim bir diğer üçüncü adım sorumuza geliyoruz. Sözcük türlerinden üçüncü adım soruları 2018 ve 2019'da sorulan iki soru. Üçüncü sorumuz ve altıncı sorumuzu sizler için seçtim. Çok önemli bu sorular. Burada bazı önemli şeyler anlatacağım size. Aşağıdakilerden hangisinde nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur diye sorumuz gelmiş. Altıncı soruda da altı çizili sözcüklerin türü hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bunlara bakalım değerli öğrenciler. Hemen geçiyoruz. Evet, şimdi üçüncü sorumuzda doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur diyor. Bakalım. Bunca yılın ardından sokak satıcılarının seslerini hala özlüyorum diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özlüyorum nedir? Yüklemimizdir. Şimdi özleyen kim?
Kim? Ben. Gizli özne. Neyi? Sokak satıcılarının seslerini. Dikkat edin. Evet. Nesne isim tamlamasından oluşmuş mu? Evet. Bakın sokak satıcıları arkadaşlar şimdi hemen size şuradan tamlayan ve tamlananını göstereyim. Bakın sokak satıcılarının tamlayan, sesleri tamlanan. Tamam mı? Evet. Sokak satıcılarının tamlayan, sesleri tamlanan. Şimdi sevgili arkadaşlar tamlayan nın eki alarak sevgili arkadaşlar ne yapmış? Sesleri ismine iyelik eki alan sesleri tamlananına bağlamış ve bir isim tamlaması oluşturmuş. Bu isim tamlaması da arkadaşlar cümlede nesne olmuş. Neden nesne olmuş? Bakın seslerini derken I, i ekini almış ve bir belirtili nesne, akuzatif hali almış ve belirtili nesne oluşturmuş. Dolayısıyla bu cümlede isim tamlaması ne yapmış? Nesne görevinde kullanmış. Ama diğerlerinde öyle değil. Dolayısıyla mesela seyretti. Neyi seyretti arkadaşlar? Neyi seyretti? Ağaçlarla kaplı köyleri diyor. Nasıl köy? Ağaçlarla kaplı bakın. Ne oldu burada? Sıfat oldu. Değil mi? Sıfat tamlaması oldu. Fark ettiniz mi? Büyük babam ailenin en küçüğüne en güzel odayı vermişti. Bakın burada da gene en güzel oda, ailenin en küçüğü. Bakın burada da böyle bir durum yok. Dolaylı tümleç var. Dikkat ediyor musun? Ailenin en küçüğü isim tamlaması ama en küçüğü ne derken dolaylı tümleç. Geçmiş günlerin özlemi içimde her gün biraz daha büyüyordu. Büyüyordu. Büyüyen ne? Geçmiş günlerin özlemi. Bakın burada özne görevinde kullanmış. Dikkat edin sevgili arkadaşlar. Emekliye ayrılınca evinin bahçesi adeta sığınağı olmuştu. Evet, sığınağı olmuştu. Nere? Evinin bahçesi. Evet, burada arkadaşlar gene farklı bir öğe olmuş. Dolayısıyla Ceyhan seçeneğinde sadece isim tamlaması göreviyle ne yapılmış? Kullanılmış ve doğru cevap Ceyhan seçeneği. Altıncı sorumuza baktığımız zaman burada da parçada kelimelerin sıralanışı sıfat, edat, isim ve zarf şeklinde arkadaşlar sıralanmış. Neden böyle sıralanmış? Hemen bunun ispatını yapalım beraberce, buna bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, azıcık diyor bak, esinti olmasa insanı eritecek kadar sıcak bir İstanbul gününde devam ederken ne kadar esinti? Azıcık. Azıcık esinti. Bakın esinti isminin önüne gelerek onu nitelemiş. Bir sıfat olmuş.
Evet, kadar, eritecek kadar, kadar gibi, göre bunlar nedir? Edattır. Devam edelim. Üç büyüğü Leonardo, Rönesans'ın üç büyüğü. Bakın burada bir isim tamlaması var. Rönesans'ın üç büyüğü derken Rönesans'ın üç büyüğü burada tamlayan Rönesans'ın isim, üç sıfat, büyüğü isim, iyelik eki almış. Dolayısıyla isim çekim eki alan, aynı zamanda isim olan bir kelime. Ve sonuncusu nasıl olmuş da, bakın burada ne yapmış? Bir sıfat, düzeltiyorum, bir zarf olmuş, soru zarfı olmuş. Nasıl olmuş da üçü aynı zamanda aynı coğrafyaya yetişmiş derken bir soru soruyor. Soru zarfı fiilin yanına gelmiş. Unutmayın, zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi cinsinden kelimeleri, yani zarfları niteleyen kelimelerdir. Burada da olmuş fiilin önünde gelmiş ve devamında aynı coğrafyaya yetişmiş şeklinde tamamlanan cümleyi nitelemiş. Dolayısıyla burada da zarf görevinde kullanılmış. Doğru cevabımız Bursa seçeneğidir sevgili öğrencilerim.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.